Merhaba. Bu dersimizde kendi kelimesini ve türevlerini öğreneceğiz.
I take you to the candy shop. I let you.
O kendi değil, bu kendi. Benim öğreteceklerim kendim, kendin, kendisi, kendiniz, kendimiz, kendileri gibi anlamlara gelen sözcükler. Bunlara Türkçe'de dönüşlülük zamirleri, İngilizce'de ise reflexive pronouns deniliyor. Dikkat ettiyseniz hepsinin de ortak noktası içlerinde bir kendi kısmı barındırmaları. Demek ki İngilizcelerinde de kendi kısmına karşılık gelen sabit bir bölüm olmalı diye düşünüyorum. Nitekim de var. Self. Self kelimesi İngilizce'de kendi anlamına geliyor ve genelde en önde durup yukarı bakan ve gülümseyen arkadaşın çektiği fotoğraflara verilen ad olan selfie kelimesinin kaynağını teşkil ediyor.
Öyle mi? <laughs>
Şimdi o zaman bu kelimelerin hepsine toplu olarak bakalım. Kendim, myself. Kendin, yourself. Kendisi, herself, himself, itself. Kendiniz, yourselves. Kendimiz, ourselves. Kendileri, themselves. Gördüğünüz gibi kendisi anlamına gelen üç farklı sözcük var. Çünkü birini bayanlarda, diğerini erkeklerde, itself sözcüğünü ise yok, cisimlerde kullanıyoruz. Dikkatinizi çektiğini düşündüğüm diğer bir şey de son üç kelimede F harfinin V S'e dönüşmesi. Kendiniz, kendimiz, kendileri dediğimizde çoğunluk durumu söz konusu oluyor. on sekizinci dersten de hatırlayacağınız üzere F ile biten kelimelere S takısı geldiğinde V S'e dönüşüyordu ki burada da öyle olmuş. Dönüşlülük zamirleriyle cümle kurmak zor değil çünkü kullanımları büyük ölçüde Türkçedekine benziyor. Dikkat etmemiz gereken ilk şey hangi kelimeye dönüş yaptıklarını bulmak ve o kelimeye uygun bir reflexive pronoun seçmek. Bunu daha iyi anlamak için yukarıdaki dönüşlülük zamirlerinin hepsiyle birer cümle kuralım. Myself kelimesi kendim anlamına geldiği için dönüş yapacağı kelime de I yani ben olacak. O zaman içinde hem ben hem de kendim kelimelerinin birden geçeceği bir cümle kurayım. Ben her sabah kendime bir fincan kahve alırım. İlk olarak kendime kısmını görmeyelim ve bu cümleyi İngilizceye çevirelim. Ben her sabah bir fincan kahve alırım. I get a coffee every morning. Şimdi myself sözcüğünü nereye koyacağımız sorunsalıyla karşı karşıyayız. Aslında bunun için çok basit bir formül var. Tıpkı nesne zamirlerine yaptığımız gibi fiilden hemen sonra koyuyoruz. I get myself a coffee every morning. Yine tıpkı nesne zamirlerinde olduğu gibi fiille bu kelimelerin arasına to, for gibi bir edat koymaya gerek kalmıyor. O zaman şimdi de sen ve kendin kelimelerinin aynı cümlede kullanıldığı bir örnek verelim. Kendini sınava hazırlamalısın. Bu cümlede sen kelimesi geçmiyor gibi görünse de gizli özne konumunda kullanılmış. You must prepare yourself for the exam.
Himself, herself, itself ile de birer örnek cümle kuralım ve özne olarak sırasıyla he, she, it kullanalım. Rüyasında kendini beş yaşında gördü. He saw himself at five years old in his dream. Kazadan ötürü kendini suçladı. She blamed herself for the accident. Televizyon bir saat sonra kendini kapatacak. The T V will turn itself off after an hour. Son cümlede özne olarak it kullanmadım ama it muamelesi görebilecek bir sözcük seçtim. Yourselves, ourselves, themselves ile devam edeyim. Sen ve abin kendinize İngilizce öğretmelisiniz. You and your brother should teach yourselves English. Kendimize yeni bir ev aldık. We got ourselves a new house. Kendilerine bir araba kiraladılar. They rented themselves a car. Son örnekte they kullanmak yerine yine onlar olarak nitelendirebileceğimiz başka bir özne grubu da kullanabilirdik. Şöyle mesela, kızlar kendilerine dondurma aldı. The girls bought themselves some ice cream. Aynı şekilde ikinci örnekte de we kullanmak yerine biz olarak kabul edilebilecek bir özne grubu kullanabilirdik. Arkadaşım ve ben kendimize kahve yaptık. My friend and I made ourselves some coffee. Her ne kadar dönüşlülük zamiri fiilden hemen sonra gelir desek de bazı fiillerde iş değişiyor. Her şeyden önce bazı fiillerin kendilerine özgü edatları oluyor ve bunları mutlaka fiilin yanına yazmak zorunda kalıyoruz. Wait for, listen to, look at gibi fiiller bunlara örnek. Şu cümleye bakın mesela. Aynada kendisine baktı. She looked at herself in the mirror. She looked herself demedik. Bir de bazı fiillerin kullanımında to veya for eklemek gerekiyor çünkü eklenmediğinde ortaya farklı anlamlar çıkabiliyor. Şu cümleye bakalım. Kendimize yemek pişirmek zorunda kaldık. We had to cook for ourselves. Kendimize kısmında kendimiz için mesajı saklı olduğundan for kullandık. Peki kullanmasaydık ne olurdu? We had to cook ourselves. Kendimizi pişirmek zorunda kaldık. Bir de to kullanılmadığında oluşabilecek bir anlam karmaşasına da örnek vermek için şu cümleyi İngilizceye çevirelim. Bu dosyayı kendine gönderebilirsin. You can send this file to yourself. Yourself sözcüğünün başına gelen to yönelme edatı kendine sözcüğündeki E A yönelme ekini verdi. Peki kullanmasaydık ne olurdu? You can send this file yourself. Bu dosyayı kendin gönderebilirsin. Gördüğünüz gibi tamamen farklı bir anlam ortaya çıktı. Yani ne demek istediğimizi göz önünde bulundurarak gerekiyorsa cümleye uygun bir edat ekleyebiliriz.
Dönüşlülük zamirlerinin geçtiği cümlelerde sıkça kullandığımız bir kelime var. By. By kelimesine sözlükten baktığınızda bir sayfa dolusu anlamının olduğunu görebilirsiniz. Reflexive pronouns konusunda ise aynen bizim Türkçe'de kullandığımız başına anlamını veriyor. Kendi başına, kendi başlarına, kendi başımıza gibi cümleler kurmak istediğimizde by kelimesini dönüşlülük zamirinden hemen önce yazıyoruz. Mesela şöyle demeye çalışalım. Bana yardım etmek zorunda değilsin, kendi başıma yapabilirim. You don't have to help me. I can do it by myself. Şöyle bir emir cümlesi de kurabiliriz. Kendi başlarına gitmelerine izin verme. Don't let them go by themselves. O büyük evde kendi başına yaşıyor diyelim. He lives in that big house by himself. Hatta bu son cümleyi biraz daha vurgulayarak tamamen kendi başına yaşıyor demek istersek by sözcüğünden hemen önce koyacağımız bir all kelimesiyle bu anlamı verebiliyoruz. He lives in that big house all by himself. O büyük evde tamamen kendi başına yaşıyor. By kelimesini cümlede kullanıp kullanmamak tamamen bize kalmış. Yani söylemek istediğimiz cümlenin Türkçesinde başına lafı geçiyorsa İngilizcesine de yakışacaktır. Türkçesinde geçmiyorsa İngilizcesinde de söylemek zorunda değiliz. Mesela bu evi kendin mi boyadın ya da bu evi kendi başına mı boyadın cümleler arasında ne kadarlık bir fark varsa İngilizcelerinde de o kadarlık bir fark var. Did you paint this house yourself? Did you paint this house by yourself? Dönüşlülük zamirlerini bir cümlede özneyi vurgulamak amacıyla da kullanabiliyoruz. Mesela şöyle örnekler düşünelim. Bu hatadan o kendisi sorumlu. Onu buraya ben kendim getirdim. Onların kendileri tehlikenin farkında değil. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullandığımızda özneyi ve onu vurgulayan dönüşlülük zamirini yan yana yazdık. Şanslıyız ki İngilizce'de de durum tamamen aynı. He himself is responsible for this mistake. I myself brought it here. They themselves are unaware of the danger. Bu şekilde yapabileceğimiz gibi dönüşlülük zamirlerini cümle sonuna koyarak da yapabiliriz. He is responsible for the mistake himself. I brought it here myself. They aren't aware of the danger themselves. Tabii dönüşlülük zamirleri ile ilgili her şey bu kadar toz pembe değil. Çünkü reflexive pronounlar bazen hiç beklemediğimiz anlamlar verebiliyor. Mesela şu cümlelere bakıp ne anlama gelebileceklerini düşünelim. He hit himself with a hammer. Kendine çekiçle vurdu. Bunu yapan kişi mazoşist değilse eğer bu cümleyi çekici bir yerine vurdu şeklinde çevirmek daha doğru olacak. She burned herself on the stove. Sobada kendini yaktı.
Yakacak başka bir şey bulamamış olamaz. Bu yüzden bu cümleyi şöyle çevirmek daha doğru olur. Sobada bir yerini yaktı. I enjoyed myself at the party. Partide kendimden hoşlandım.
Huh?
Hoşlanacak başka kimseyi bulamamış mı diye sorabilirsiniz. Çünkü bu cümlenin doğru çevirisi partide iyi vakit geçirdim şeklinde. We helped ourselves at the open buffet. Açık büfede kendimize yardım ettik şeklinde değil de açık büfede self servis yaptık şeklinde çeviriyoruz. Please behave yourselves kids. Lütfen kendinize davranın çocuklar. İnanmayacaksınız ama bu da lütfen uslu olun çocuklar anlamına geliyor. Son bir tane daha istisna kullanım gelsin. You should apply yourself to your work. Kendini işine uygulamalısın. Apply artı reflexive pronoun kullanımı da kendini vermek anlamına geliyor. Kendini işine vermelisin. Şimdi önce bu konuyla ilgili film alıntılarımız gelecek, ardından da Çeviriyle Öğren kitabından alıştırmalar çözeceğiz. Ha unutmadan, kendi elinizde bir özel ders öğretmeni arıyorsanız özel ders nokta com'a bakmayı unutmayın.
I got a couple of brothers myself.
Oh.
Even life itself only represents you.
No, it's all easy, easy. Don't start banging yourself, all right?
Would you listen to yourself? You're nineteen years old. Jeez, you have to stand up for yourself every once in a while.
I find myself asking why.
What the hell is this?
Hey, Ruben, I can see myself on the T V. I think the tape must be rewound.
Did you did you make this scarf yourself?
No, George, I bought it.
You said you're gonna kill yourself?
No. Why don't you get yourself up, get yourself together? Because she's trying to put herself through college. He concerns himself with his young son, George Willis Junior
He blew himself up.
Stop it, Randy.
Um, hold on. Maybe you should talk to the man himself.
Now, why don't you leave and spare yourself? I'm gonna give myself a count.
Take care of yourself, kid. All right, man. Thanks.
Did he actually call himself the talent?
Suit yourself.
That's where I see myself in five years. How about you? I surprise myself sometimes.
I've killed myself so many times.
I could never love someone like you, Phil, because you'll never love anyone but yourself.
That's not true. I don't even like myself.
Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bunun için çeviriyle öğreni kullanacağız. Sizden Türkçe cümleleri İngilizceye çevirmenizi isteyeceğim. Biraz sonra cümleleri ekranda gördüğünüz zaman videoyu durdurun ve kendinize beş dakika kadar süre tanıyın. Hazırsanız başlayalım.
Five, four, three, two, one.
Aynada kendisine bakıyor. Aslında bu cümleyi konu anlatımında da çevirmiştik. She is looking at herself in the mirror. Look fiilinin edatı olan at'in fiilden hemen sonra reflexive pronoun'dan önce geldiğine dikkat edin. Senin hatan değildi, kendini suçlama. It wasn't your fault, don't blame yourself. Burada yourself kullandık çünkü emir cümlesi karşımızdaki kişiye söylenmiştir. Soruları kendi başıma cevaplayabilirim. I can answer the questions by myself. Başına anlamını vermek için burada by kelimesini kullandığıma dikkat edin. Kendi başınıza yapabilir misiniz? Bu cümle muhtemelen birden fazla kişiye sorulmuştur. Bu yüzden yourselves kullanacağım bunda. Can you do it by yourselves? Bu masayı kendi başıma kaldıramam. I can't lift this table by myself. Burada by'ı kullanmasaydı da bu masayı kendim kaldıramam olurdu. Bu tür alıştırmalar hoşunuza gittiyse devamını Çeviriyle Öğren kitabımda bulabilirsiniz. Tanıtım ve satış sayfasına gitmek için sağ üst köşedeki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olmak için sol üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.